Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz hocam? Prime kadroya devam ediyoruz ve bugün İtalya'nın gelmiş geçmiş en iyi kadrosunu kurup maç yapıyoruz babacım.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Chat'i görüyorsunuz hay YouTube'ları. Kick'te yayındayız akşamları. Gelirseniz beraber bu challenge'ları yapıyoruz, sohbet ediyoruz, maç özetleri izliyoruz, farklı oyunlar oynuyoruz. F C Mobile, P U B G oynuyoruz, Valorant bazen nadir de olsa, Uncharted altı ayda bir. Böyle farklı şeyler yapıyoruz. Hepinizi bekleriz. Baş tacısınız hocam ve babacığım İtalya'ya hakim bir Arda ve Tolga var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Arda, bir İtalyan şarkısıyla girer misin?
Efendim. Hennessy, O C C İtalya.
Ve Inzaghi.
O sis ne oğlum?
Okey miyiz?
Evet.
Tamam babacığım. Ee, ve başlayacağız. Ay, like atmayı, istediğiniz Prime kadroda yazmayı unutmayın. Beyler şimdi filtre diyorum. Vatandaşlık Avrupa diyorum. İtalya diyorum. Neredesin lan? Aa, İtalya'yı vurdular mı lan ha buradan? Beyler kadromuz iyi. Efsanelerden de kurulacak bir kadro. Size hiç sormadan bir hamle yapsam saygısızlık olur mu?
Koy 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 koy.
Koy koy koy.
Yani sonuçta kaleci olarak İtalya'nın en büyüğüdür. Stoperlere geldiğimizde İtalya'nın en büyük Maldini değil mi?
Abi. Maldini.
İlk akla gelen. Maldini'yi şuraya attım. Chat. Cannavaro mu Nesta mı beyler sizce?
Abi Cannavaro ya.
İkisini alamıyor muyuz? İkisini de anlayamıyoruz mu abi?
Efendim?
Ha, ikisi yok edici oluyor, bizi patlatırlar. Bence Cannavaro.
Abi Cannavaro'nun Ballon d'Or'u var değil mi?
Ama Cannavaro da yok edici.
Baba çektim. Peki Nesta, Baresi, Chiellini ne diyorsunuz?
Abi.
Bu ikisi yok edici ama ne?
Yok edici boş ver, en iyi kadroyu kuruyoruz dayı.
Ha, o zaman abi.
Nesta Varese arasında bir.
Ben Chiellini izledim ve onda da bir Maldini'den dayak yemişti.
Abi Nesta diyor. Chat'in hepsi Nesta'cı şu an. İtalya Nesta'yı soktum o zaman.
Nesta.
Tamam. Sağ bek olarak kimi istiyoruz? Kim var? Kim olabilir? Zaten çok seçeneğimiz yok. Mecbur Costacurta'yı alacağız.
Bir
Aynen öyle.
Costacurta mı Bergomi mi?
Bergomi vardı.
Siz ikisini de izlemediniz diye düşünüyorum.
Costa Costa
Costacurta abi ben izledim San Siro'da.
Sen izledin mi San Siro'da?
Evet abi.
üç stoper de yapabilirim bu arayı bu arada. Baresi'yi alalım mı lan? Baresi mi
Türkiye mi deniliyor?
Üç stoper mi?
Chiellini mi peki? Sizde Baresi yok.
Chiellini.
Doğru. Sizde <laughs> Baresi yok.
<chuckles>
Chiellini.
Abi Baresi ya. Chat'e soruyorum. Sen chat hangisini istersen? Aa, Turam da var.
Benim Tura- Turan Fransız bey.
<laughs> Dur bakalım Turam'a. Chat çoğu Chiellini'ci ama ben olsam ben Baresi derdim. Babacığım tamam aldım. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Okey miyiz bu kadroda beyler? üç iki yok edici olmaz, üç yok edici olur mu Tolga?
Nice.
Allah yardım.
<chuckles>
Hiç yok edici bir defans.
Aynen. Peki defansif orta sahalara geldiğimizde ben bir Gattuso Pirlo ikilisini isterim.
Gattuso. Abi bence Astos'a Gattuso, diğerine de Pirlo koyalım.
Ben ne dedim?
Biz ne yapacağız?
Abi sen öyle demedin.
Gat, abi Pirlo'suz bir kadro olmaz, doğru mu?
Evet.
Gattuso'suz da olmaz. Hemen bu babaları aldım, şöyle yan yana attım.
Aynen öyle.
Okey miyiz peki şu an biz bu kadroda?
Of.
Nice.
on numara oldu. Peki gidiyorum. Abi Totti, Totti'siz olur mu?
Hayır.
Değil mi? Totti'siz olmaz baba be.
Abi Totti'dir İtalya demek abi.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Size çok garip bir soru sorayım mı?
Hı.
Buyur abi.
Nedved nereli?
Ee, u neydi ya?
Çek Cumhuriyeti mi?
Aynen.
Peki.
Niye ne oldu ki?
Chile.
Niye ne oldu? Nedved deyince aklımda hep bir İtalya hissiyatı gelir benim bir çocukluğumdan beri. Tamam mı?
Hı hı.
İlk Çek Cumhuriyeti olduğunda duyduğumda çok şaşırmıştım. Yani bir İtalyanmış gibi geliyor bana. Anladın mı?
Harikasın kardeşim ya.
He.
He, bize ne?
Hmm.
Aynen aynen.
<chuckles>
Baba Del Piero'suz kadro olmaz.
Bence de.
Del Piero. Baba Inzaghi'siz olmaz. Baggio ayakta mı ölür?
Koy adamları şeye kadar taşıdı koy.
Baggio
Baba Baggio ayakta ölür. Şimdi o zaman şöyle bir şeye okey miyiz biz? Bunu zayıf ayağı daha iyi.
Yes.
Inzaghi'de dış plase var mı kanka? Yükselen şut. Dış plase. Aa, bu Inzaghi'de dış plase yok mu lan? Oo, Hennessy.
Baggio'da vardı ben.
Çift vuruş dış plase. Baggio'nun zayıf Baggio ayakta ölmez. Tamam mıyız?
Baggio babadır bizim için.
Tamam. Hocam şöyle Chiesa'yı alıyorum. Barella'yı alıyorum. Şu an İtalyan'a efsane olarak bakıyor.
Evet.
Vieri'yi alıyorum.
Ambrosini mi o? Yoksa Albertini mi?
Albertini değil mi oğlum bu?
Ha, Albertini onu alalım.
Cas cas cas. Kimlerle dövüşüyoruz? Tamam. Hocam Costa Curta'yı alıyorum. Zaten bunlar hepsi İtalyan efsanesi. Bergomi'yi çekiyorum. On, Baresi'yi alıyorum.
Çok defans olmadı mı lan?
Kanka adamların efsaneleri bunlar. Bu kimmiş lan bende?
Ya ne yap?
Abi demek ki İtalyanlar defanslara yatırım yapmış.
Yani şu an kadroyu doldurmak açısından söylüyorum. Artık efsaneyle işimiz bitti beyler. Güncel şu an İtalyan olup da müthiş oynayıp abi efsane diyebileceğiniz bir oyuncu var mı?
Öyle değil de ben iyi oynadığını inanıyorum Bastoni.
Tamam.
Bir an Immobile diyecek diye çok korktum.
Onu alma.
Immobile olur bu arada.
Geri zekalı onu da al forvete koyak.
Immobile alınır her türlü bu arada.
Cahil Cüheyla ya.
Ya ben zaten onu şey ortaya attım.
Net Immobile bu arada yani. Şu an aktif futbol oynayanlardan en büyük efsanelerinden biridir abi. Politano efsane midir kanka ya? Yok be. Ben Jorginho bir tık daha iyi işler yapmıştır efsane olmasa da.
Yok be.
Immobile'yi çekiyorum. üç boşluğum var. Insigne aktif oynuyor mu şu an?
Oynuyor.
Amerika'da oynuyor diye biliyorum ama PES'te var mı hiç bilmiyorum.
Evet.
Mertens mi? Belçikalı oğlum Mertens. Bir saniye sözleşme kısmına gelelim abi.
Ha, Lukaku.
Standart oyuncu listesi diyelim. Tamam mı? Fitrele. Bu yok O S.
Vatandaşlık Avrupa. Hennessy.
Aşağıda. Ha.
İtalya. Tamam. Bir İtalyanlara bir bakalım abi. Immobile'yi çektim. Adam İtalyan en iyi ikinci oyuncuymuş oğlum. Oyuna göre. Daha da beğenmezler. Hocam Scamacca, Kean, Pinamonti, Lukaku, Cutrone, Belotti. Joao Pedro yok. Şöyle bakıyorum abi.
Abi bu
Lasagna. Balotelli efsane midir?
neydi o ya? Abi bence Balotelli alınmalı.
İkondur ama efsane değildir. İkondur bence.
İkondur.
Birini yerine atarız Balotelli babayı ya. Ya çünkü şu İtalyan takımının da şöyle bir golü var ya.
He.
Sırf o golün hatırına şu an. Tamam. Pellegrini.
Bir tane daha vardı ya, beğendiğim vardı.
Hocam
Onun ismini unuttum.
Nasti. Hocam şöyle baktık. Insigne'yi göremiyorum arkadaşlar.
Berardi, Berardi.
Berardi efsane değildir oğlum. Bence.
Ama güzel oynuyor.
Donnarumma'yı alak kaçak bence. Orada bir kaleci.
Barella'yı çektim kanka. Barella'yı aldım. Vieri'yi de aldım dayı. Aldım.
Bir yeri aldı.
Donnarumma'yı çekeceğiz buradan mecbur sadece. Doğru mu?
Aynen abi.
Hı hı.
Baba Donnarumma nerede?
Forvet yaptık ya abi. Heh.
Allah, biz genel dereceye bakmamışız bile. Di Marco, Pellegrini, Tonali. Tonali belki çok uzun zaman oynadı. Spinazzola da çok uzun zaman oynadı aslında. O da iyi. Berardi de. Doğru lan, Berardi çok iyidir ya. Insigne'yi çektim abi.
Hangisi ne işte?
Insigne'yi çektim.
Benim PES yirmide küçük Neymar. Bana Neymar var deyince
Verratti de olabilir mi Tolga?
O da olabilir bu arada. O da bayağıdır oynuyor. Bayağı oynadı. Var mı abi?
Raspadori. Hocam Casale, Luis Felipe. Şöyle bakıyorum. Gözden kaçmış olmasın. Saygısızlık olmasın hocam. Zaniolo olmaz. El Shaarawy.
Yok be Zaniolo. Abi.
E bunların hepsini alıp oynatamayacağım ki.
Ya yedi atak bence kalsın.
Tamam kalsın. Donnarumma'yı çektim. Paranın köpeği. Şerefsiz. Hayır bir de dünyadaki herkes Arabistan'a gitti.
Aranuma.
Dünyada paranın köpeği olarak anılan tek oyuncu. Yazık lan buna. Vallahi yazık. Hocam şimdi kadroda arkadaşlar Jorginho'yu aldık. Barella'yı da aldık. Sabahtan beri diyenler var. Sırala alınma sırası. Donnarumma'yı çektim abi. Insigne'yi çektim abi. Immobile'yi çektim abi. Balotelli de Bastoni mi daha büyüktür, Balotelli mi? Ya da Jorginho.
Balotelli ya. Balotelli'dir abi.
Balotelli be. Bastoni kalsın da. Ya çok stoperimiz var ya. Çok stoperimiz. Jorginho mu silinir? Ee, chat Bastoni mi size bırakıyorum. Hangisini silelim? Jorginho mu Bastoni mi?
Jorginho. Neden biliyor musun?
He.
Hem oyuna da işimize yarayacak. Defans orta saha ihtiyacımız yok ama defans patlarsa en azından Bastoni'nin oyun tarzını da kurtarırız. Bir de Bastoni Jorginho'dan daha iyi bence.
Jor herkes de senin gibi Jorginho sil oldu. Peki.
Aynen öyle.
Hocam alttaki dörtlüyü de fullleyelim. Kadromuzu ona göre kuralım. Ufak tefek dokunuşlar yapalım. İtalyan efsaneleriyle şov yapmaya gidelim. Oynat bakalım. Hocam geldik. İtalyan neydi lan Tolgan dedi. İtalyano Mafya ile birlikte rakibimizin karşısındayız.
Ya.
Hepimiz İtalyanız hocam. Kral bakalım nasıl bir maç olacak. Rakip Barça. Bizim güzel bir formamız var mı lan? İtalyan, bu Abi mavi. Bunlar da sarıyı verdim. İtalya her zaman mavidir abi. Tamam. Şöyle geldik hocam. Kadroya baktık. Zaten kimsenin aşağı bakma durumu yok. Bir Balotelli aşağı bakıyormuş kocaman kadroda. Gayet güzel. Rakibin kadroya bakalım abi. Hop beş bir üç bir. Alıyorum. Drogba'ya atıyorum. İndiriyor. Orta açıyorum Drogba'ya. Gol atıyor. Hikaye güzel.
Bak, o da güzel hikaye ha.
Kalede Casillas. Babalar üçünüzün de havada fena değil olmadığınızı düşünüyorum. Drogba sizde. Lütfen beni bozmayın, tamam. Sizleri seviyorum. Başladık maçımıza. Haydi bakalım kral. Dikkatli oynayalım. Şovumuzu yapalım. Girelim Pirlo babayla hocam. Filippo Inzaghi bıraktı Baggio'ya. Baggio hocam kaçtı. Costacurta iyi geldi. Al onu. Oyna abi. Hocam. Hop. Gel abi. Dikkat dikkat dikkat. Öyle bir şey yok dayı. Chiellini babayı boşuna mı koyduk biz oraya ya? Dünkü çocuk mu oğlum bizim Chiellini'miz lan? Baggio, Del Piero, Francesco Totti, Inzaghi. Hocam tık. Ah be. Skill yapıp pas attım da. Üzdü. O olmadı. Haydi haydi geri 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 geri. Hop Chiellini. Şimdi gördü abi Del Piero'ya. Del Piero'dan Baggio'ya. Baggio, Francesco Totti. Baggio indirdi. Del Piero. İtalyanlar şov peşinde. Aa, Baggio.
Neresi?
Ne diyorsun lan?
Abi İtalyano mafya şarkısı.
Ha sen şarkıya girdin.
Ee.
Kral Berke ona erkek gibi girmiştir. Sen Berke'ye güvenmiyor musun?
<laughs> Belki adamdır abi.
Ne oldu? Berke işi mi düştü?
Belki adamdır abi. Bugün hallettik.
Ha, peki peki. Hocam Maradona dikkat ediyoruz. Oynuyoruz. Gattuso hocam. Oyna De Bruyne. Ya o ne, o ne saçma harekat oğlum, manyak mısınız? Baggio oyna varsın. Del Piero'dan Baggio'ya o ne güzel pas. Aha çıktı. Del Piero. Ah gelişine vuraydın. Ah yanında adam olmasaydı. Hocam bıraktı Totti. Totti'den Pirlo'ya. Pirlo şöyle kaldırdı olmadı. Pirlo tık indirdi Inzaghi'ye. Inzaghi Baggio'ya. Baggio görmediniz. Bir şey yok. Bir şey yok. Engelli gibi bir hareketti o. Hocam Gattuso dikkat edelim Pirlo oynayalım. Gel abi. Yukarı oynar mı acaba? Direkt ortadan mı yarmaya çalışacak? Şöyle Cannavaro'yu da şuraya çekersen bu tıkanır ki. Tamam Drogba, Cannavaro okey. Tıkadık abi. Babacım Del Piero. Güzel orta gol getirir. Oğlum manyak mısın? Her topu niye De Bruyne atıyorsun? Deli psikopat. O Baggio şöyle yukarı çektim.
Tamam oynasın. Bıraktım. Bıraktım, izliyorum. İzliyorum hocam rakibi. Hop Gattuso güzel müdahale hocam Del Piero'ya. Del Piero Chiellini'den Del Piero'ya. Del Piero Pirlo hocam Totti. Şiir mi yazıyorsunuz takım? Ah be Baggio. Baggio biz de ayakta öleceğiz ha, dikkat et. Baggio. Şşş. Yerine Immobile'yi çekerim, benim canımı sıkma ha. Gel abi ben White. Hop. Pirlo. Hocam şöyle bir zor top derken orada De Bruyne yine istekli. Gel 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 gel. Bir şey yok, bir şey yok. Yapamazsın. Veriyorsun. Totti. Çok kötü pas. Ben orada var ya kime atmak istedim zaten anladınız onu. Baba Pirlo. Baba bıraktı Inzaghi'ye. Inzaghi, Totti. Hocam Inzaghi. Pirlo attı. Inzaghi geldi. Inzaghi bıraktı Del Piero. Çoğul peşinde olan bir İtalyan mafyası. Hocam başlarında Yakup Karaçınar. En tehlikelisi Eşref Tek. Otelleri var. Kumarhane işletiyor. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ne alakaysa şu an. Hayatımda ilk defa bir Türk dizisi izliyorum da arkadaşlar. Garip.
Abi <laughs>
Hocam Inzaghi şöyle Pirlo'ya doğru. Bak şimdi bak izle. Ah be Baggio. Baggio ayakta öldü, daha dirilemedi Baggio. <laughs> Gel abi Chiellini. Hocam zor bir top.
Sıkıntıları var.
Totti. Bitir hocam. Eyvallah kardeşim. Şimdi hocam iki sıfırlık skor. Abo aladap. Ee, öyle aladap diye itelerim işte kral. Eyvallah cansın. İtalyana mafya ikinci yarıda. Like atmadın mı daha? Gerçekten mi? Çok ayıp. Çok kırıcı. Hocam rakip bu formasyona geçmiş bu arada. Belki durdur burada iyice baksınlar. Oyuncular tabi değiştirmiş. Totti Motti yok orada. Üçlüye geçmiş. Üçlü olsun güçlü olsun diye bizim defans hattı erkek haberin olsun, akıllı ol. Babacığım Baggio. Bir de ileri çekti. Rakip risk almayı seviyor. Bak şimdi size bir şey yapacağım. Hoppala. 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 Oo. O da seviyor. O o o o. Del Piero hocam Inzaghi gördü. Inzaghi Totti kaldırdı Baggio ya. Baggio. Çıksana lan.
Yazık kafana.
Aha. Hocam Immobile. Hocam Chiesa'ya doğru. Oğlum Bastoni ters ters aldın. Onun, o nasıl bir mentalite? Geri gel. Geri gel. Pirlo. Hocam Pirlo'dan Insigne. Insigne Chiesa'ya. Chiesa olmadı. Chiesa var ya. Düzgün at lan. Dayımın oğlu. Bir şey yok. Gattuso dayım çeker. Maldini'den uzaklaştırır. Immobile'm de indirir mi? İndirdi. Hocam Insigne, Barella. Hocam bıraktı Chiesa'ya. Chiesa'dan Barella'ya. Barella Insigne'ye. Çok kötü pas bu arada. Barella. Tasvip etmiyorum böyle pasları.
Chiesa nerede? Buna bomba attırayım dur da. Orada, o orada. Şöyle Barella. Hocam şöyle bıraktı Gattuso'ya. Gattuso. Evet, evet, evet. Adamın arkasına geçti. Sabahtan beri geri gelen Chiesa bir tane kısa pas attım, adamın arkasına geçti. Terbiyesizsin biraz sanırım kanka. Yakışmadı. Ahlak yoksunluğu olarak yorumladım. Oo, oo koyduk ayak ama. Oy çok güzel. Haydi Buffon, haydi Immobile indiriyor. Chiesa kaçıyor. Bir şeyler oluyor artık. Tam tersi oldu lan. Hocam Barella. Evet, evet. İkinci yarı girenler biraz saçmalıyor. Garip bu yeni güncellemeden sonra yani güzel oyununa daha güzel bir oyun katmak istiyorsun. Ama ikinci yarı girenler neredeyse sanki futbolla alakası yokmuş gibi davranıyor. Bu Immobile ya da Insigne ya da Chiesa ile alakalı bir şey değil. Çok garip bir şekilde. Yani hiç formasyon değiştirmeyeceksin ya da oyuncu değiştirmeyeceksin gibi bir durum gerçekten. Bak süper yedek adam bir tane Ben White'i geçemedi mesela. Normalde oynasa oynar mesela. Yani oyuncu değiştirmekten insan korkuyor. Garip. Hocam iki bir. Tertemiz maç. Tereyağından kıl çeker gibi çektik. Çok da güzel oynadık. Çok da sağlam oynadık. Elimize kolumuza sağlık. İtalyan mafyalar. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Videoyu beğendiyseniz aktif abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.